İyi günler dostlar. Ülkemizde tüketilen meyvelerden bir tanesi olan kivinin detaylı faydalarından bahsedeceğim. Kivi yüz gramında altmış kalori, dokuz gram şeker, üç gram lif bulundurur. C vitamini ihtiyacının yüzde yüz elli beşini karşılar. K vitamini ihtiyacının yüzde ellisini karşılar. Potasyum ihtiyacının yüzde dokuzunu karşılar. E vitamini ihtiyacının yüzde yedisini karşılar. B dokuz vitamini yani folat ihtiyacının yüzde altısını karşılar. Bakır minerali ihtiyacının yüzde altısını karşılar. Manganez minerali ihtiyacının yüzde beşini karşılar. Vitamin ve mineral ihtiyacı iki bin kalorilik bir diyete oranlıdır. Kivinin içerdiği C vitamini bağışıklık, cilt ve kalp sağlığı için faydalıdır. Kivinin içerdiği bazı antioksidanlar, E vitamini, karotenoidler ve polifenoller hücre koruması sağlar. Kivinin içerdiği lif miktarı bağırsaktaki yararlı bakterileri besler. Kivi kan basıncını düşürür. Kivinin içerdiği serotonin ruh halinizi ve uykunuzu düzenler. Bunun yanında kivinin ekstra bir zararı da yoktur. Gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Bir sonraki videonun konusunu yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler.